Zihniniz açık olması için kuru üzüm ve fındık. Hadi şifa olsun bakalım. Zihniniz açık olsun diye kuru üzüm ve fındık şifa olsun. Tamam? He?
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam.
Fındık. Fındık. Sever misiniz?
Evet.
Ha, iyi hadi bakalım. Allah zihin açıklığı versin. İyi, hadi bakalım. Biz köyde hafızlık yaparken yaptığınız için sizin böyle zihninizin, bedeninizin hep açık ve dinç olması lazım. Biliyorsunuz ki kuru üzüm ve fındık şifadır, değil mi? He?
Evet.
İstiyor musunuz? Seviyor musunuz?
Evet.